Sesini duyurmak istedi, yavru ayı bağıra bağıra annesini aradı. Görüntüler Gümüşhane'den. Bölgede annesini kaybeden bir yavru ayının arayışı cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Besleyebilir miyim elimizi? Beslemek lazım.
Olduğu yerde döndü durdu. Yolunu bulamayan yavru ayı sesini annesine duyurmak için çabaladı. Arazide bir süre koşuşturan yavru ayı daha sonra ise gözden kayboldu. Yetkililer ise vatandaşları bu tür durumda hayvanlara yaklaşmadan yetkili kurumlara bilgi vermeleri gerektiği konusunda uyardı.